Derken bir kervan geldi, sucularını gönderdiler, adam kovasını kuyuya saldı, müjde. İşte bir oğlan çocuğu diye bağırdı. Onu alıp bir ticaret malı olarak sakladılar. Allah onların yaptıklarını çok iyi biliyordu. Mısır'da onu yok pahasına, birkaç dirheme sattılar. Zaten ona pek değer vermemişlerdi. Onu satın alan Mısırlı adam karısına, ona değer ver, güzel bak. Umarım ki bize faydası dokunur veya onu evlat ediniriz, dedi. İşte böylece Yusuf'a orada bir yer sağladık ve bunu rüyada görülen olayların yorumunu ona öğretelim diye de yaptık. Allah, emrini yerine getirmeye kadirdir. Fakat insanların çoğu bunu bilmezler. Yusuf olgunluk çağına erişince, ona hikmet ve ilim verdik. İşte güzel davrananları biz böyle mükafatlandırırız. Evinde bulunduğu kadın, onunla birlikte olmak istedi. Kapıları iyice kapattı ve haydi gel dedi. O da haşa Allah'a sığınırım. Kocam benim veli nimetimdir, bana iyilik edip evini açtı. Gerçek şu ki zalimler iflah olmaz, dedi. Kadın onu kesinlikle arzulamıştı, eğer Rabbinin işaret ve ikazını görmeseydi o da kadını arzulardı. Böylece onu, kötülükten ve ahlaksız bir iş yapmaktan uzak tutmak istedik. Şüphesiz o samimi kullarımızdandı. İkisi de kapıya doğru koştular. Kadın onun gömleğini arkadan yakalayıp yırttı. Kapının önünde kocasıyla karşılaştılar. Kadın kocasına dedi ki, senin ailene kötülük etmeye kalkışanın cezası, ancak zindana atılmak veya ağır fiziksel cezaya çarptırılmak olmalıdır. Yusuf, asıl kendisi benimle birlikte olmak istedi dedi. Kadının akrabasından biri şöyle bilirkişilik yaptı, eğer adamın gömleği önden yırtılmışsa, kadın doğru söylemiştir, adam yalancıdır. Eğer gömleği arkadan yırtılmışsa, kadın yalan söylemiştir, adam doğru söylemektedir. Aziz, Yusuf'un gömleğinin arkadan yırtılmış olduğunu görünce şöyle dedi. Anlaşılıyor ki bu iş, siz kadınların bir entrikasıdır. Sizin entrikanız çok tehlikelidir. Yusuf, sen bunu olmamış say. Kadına, sen de günahının affını dile, çünkü sen günahkarlardan oldun. Şehirdeki bazı kadınlar, Aziz'in karısı, hizmetindeki genç ile birlikte olmak istiyormuş, Yusuf'un sevdası kalbine işlemiş. Biz onu gerçekten açık bir sapkınlık içinde görüyoruz, dediler.